Değerli arkadaşlar, hepiniz bugün e, bu sosyal etkinliğimize katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kırçiçeği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği örnek bir projeye daha imza attı. İhtiyaç sahiplerine ev kazandırmak için Konya'nın Karatay ilçesi Nakipoğlu mahallesinde inşa edilecek on iki dairenin temel atma töreni bugün dualarla gerçekleştirildi.
Bu arsa üzerinde şu anda ilk deneme olarak on iki tane daire yapacağız. Eğer bu on iki dairedeki eksiklerimizi görerek zaman içerisinde bunun adedini daha çoğaltmayı düşünüyoruz.
Evsiz, sahipsiz ve ihtiyaç sahiplerine daire kazandırmak amacıyla bu çalışmayı başlattıklarını belirten Kırçiçeği Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı İsmail Kolay, çalışmaların gelecek sene tamamlanacağını söyledi.
Evsizlere, sahipsiz bilhassa bayanlara e, ev hizmeti verip onlara ev yapmak ve o evleri teslim edip onların huzurlu bir ortamda bir kontrol dahil içerisinde yaşamalarını temin etmek için böyle projeye karar verdik. Projeyi çok kısa sürede bitirip yeni projelere bakacağız. Zannediyorum önümüzdeki senenin yazına doğru gerçekleştirmiş, bitirmiş oluruz.
Temel atma töreni kurban kesimi ve yapılan duanın ardından sona erdi.
Katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Uzun zaman